Halkımız bu haberi gazetelerden öğrendi. Oysa ben sahnede öğrendim. Konser için iki araç yola çıkmıştık. Bizim araç mekana ulaşmıştı. Sahne hazırlıklarına başladık ama ne gelen vardı ne giden. Derken bir telefon ve o an kanadımız kırılmıştı. Acı bir tesadüf ki son plağımızın çıkışı kazanın ertesi gününe denk geldi. Gazetelerde plak reklamlarımız kaza haberleriyle birlikte yayımlandı. Kazaya neden olan şoförün kusurunu hala bilmiyorum. Ancak bir kural ihlalinin nasıl tarifsiz bir acıya dönüştüğünü çok çok iyi biliyorum. Ne olur kurallara uyalım. Yolculuklarımız değil, KazalarSonBulsun.